Şimdi bu Mevla Kerim'dir bahsi enteresan bir bahistir. Allah-u Teala'nın çok nazlıları vardır, nazlı kulları. Onunla alakalı bir şey anlatacağım. Ondan önce bir şey söyleyeyim. Hani adam gelip de diyor ya, komşu var mı bari bir şeyin filan. Aslında adam yapması gereken şu. Gelecek diyecek ki komşu biz sana destek çıkarız, biz sana veririz, bölüşürüz yahu demesi gereken bu ya. Yok. Şaka bile olsa, kasıt bile olsa, hani onun saflığını bildiği için arkadaşlarıyla gülümseme vesilesi olsun diye bile sorsa, o soruşta aslında adamın kalbine bir vesvese düşürmek var. Kalbine vesvese düşürüyorsun adamın. Vesvese kimin işidir? Şeytanın işidir. Vesveseyi şeytan verir. Şeytan her zaman öyle gelip de kalplere evhamı vesveseyi üflemez. Bazen bunu insanlar eliyle görür. İnsan eliyle görülen vesveseye muhatap olduğu vakit insanın Euzubillahimineşşeytanirracim demesi lazım. Niye? Bak, racim olan şeytandan, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım diyor insan ya. Allah'a sığınırım. Ha ben o şeytanı hallederim, ben bu işi çözerim falan. Yok. Allah'a sığınırım. Ya Rabbi ben bu işi halledemem. Sana sığındım. Sen şu işi benim adıma görüver. Demek bu. Tavır, böyle bir tavırla yaklaşmak lazım. Bazen direkt böyle bir kalbe üfler. Hani ilk dedim ya, Allah kerimdir ve öyle nazlı kulları vardır. O nazlı kullar da buna inadına biz şeytanın vesvesesine itibar etmeyelim diye tavır koyarlar. O acayip bir tavırdır. Bir zatı anlatırlar. Dokumacıyı yola çıkardık. O gidecek, hacca gidecek, o başka yolu yok. Adamcağız bir çöl yolculuğuna çıkacak olmuş. Allah'ın bir nazlı kulu, bir veli dostu. Şeytan ivayı vermiş. Demiş ki lan 20 gün yol gideceksin. Azığın yok. Böyle avlayacak bir şeyin de yok. Okun, yayın, hançerin, bıçağın bir şeyin de yok. Sen burada açlıktan ölürsün. Fakat zat biliyor, Allah rızka kefil. Böyle bir şey yok. Ama şeytana da bunun böyle olmadığını ispat için, hani bazı filmlerde diyorlar ya, bunu evde denemeyiniz derler. Bu anlattığım mevzu da öyle. Evde de denemeyin, köyde de denemeyin. Bu <laughs> denenecek bir mevzu değil. Bu işin hakkını verebilen kişinin yapacağı şey. Adam ne yapıyor biliyor musunuz? Şeytan, lan yola çıkacaksın, çölde açlıktan, susuzluktan ölürsün filan deyince şeytan diyor ki, sen misin bunu diyen? Bak ben sana ne yapacağım. Kendi kendine niyet etmiş. Demiş ki ya Rabbi ben bu yola çıkacağım. Balla kaymaktan başka bir şey de yemem bu çölde. Onu da ağzıma zorla koyarlarsa yiyeceğim. Öbür türlü yemiyorum. Rest diyor yani şeytana.
Yola çıkmış. 3 gün, 5 gün, bir hafta gitmiş. Açlık, susuzluk, perişan halde, takati kesilmiş, ayakta duracak hali de yok. Böyle bir köşede beklerken bakmış ki uzaktan bir kervan gidiyor. Normalde ne yapması lazım? Koşacaksın abi o kervana. Kardeş Allah rızası için bir bardak su ver diyeceksin. Demiyor. Bir de tersi şöyle yapıyor. Orada bir yere saklanmış. Bunlar şimdi beni görürler de bana yiyecek bir şey verirler filan, şeytan aklı çıkar diye. Saklanmış bir köşeye, yatmış uzanmış. Kervanın yolu adamın olduğu tarafa doğru dönmüş. Gelip bir bakıyorlar ki aa, orada bir adam var yerde yatıyor. Kervancı başı insaflı bir adam. Bir bakın diyor ya buna bir şey olmuş filan. Yanına yaklaşmışlar. Adam yatıyor. Oradan demiş bir bal kaymak getirin bakayım, bir bal kaymak. Verecekler. Adam gözünü açmış demiş ki istemiyorum kardeşim demiş. Yola çıkarken bal kaymak istedi. <laughs> Burada da demek şeker meker düşünce o zaman da adet o bal kaymak verelim bir kendine gelsin. Adam istemiyorum kardeşim demiş. Hala cedelleşiyor. Hala benim dediğim olacak diyor ve diyor ki namussuz şeytan sen haksız çıkacaksın. Senin dediğin olmayacak. Allah'ın dediği olacak. Derdi bu. Onun için diyorum evde köyde denemeyiniz. Kervancı başı demiş ki ya bu deli midir nedir demiş ya. Yatırın şunu. Yatırmışlar. Açın ağzını. İki kişi zorla ağzını açmış. Ağzına balla kaymak. Balla kaymağı zorla vermişler. Mevla'nın böyle nazlı kulları da vardır. Rızık bahsi de böyle enteresan bahsi. Neyse.